bir, iki, üç, dört. Dondum mu ya? Hepinize selam arkadaşlar. Ben Duru, kanal videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün, bugün, bugün Toca Life Aselin Oteli'ne gidiyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şu anda sadece uçakta ben varız, bir de yeni hayvanlarım var. Arkadaşlar bakın şu raf komple benim. Tamam otele gidiyorsun. Tamam tamam eve taşımıyorsun. Arkadaşlar bu otel o kadar V I P ki buradan yemek istediğin yemeği bile seçebiliyorsun. Şifresini de. Tabii bütün şifresi her yeni gelen yolcu için değiştiriliyor. Bilette bir kodcuk bulunuyor. O tabletin şifresi. Mesela benim tabletimin şifresini söyleyemiyorum. Uuu, çok güzel şeyler varmış. Ama neyse. Şimdi herkes gelsin, böyle açayım ben kamerayı. Arkadaşlar uzun zamandır bu uçaktaki herkes bekliyor. Neyse anons yapılıyor. Sayın yolcularımız, uçağımız kalkmak üzeredir. Lütfen kemerlerinizi bağlayınız. Dur bağlayayım hemen. Pist, bağladım. Pist, çok iyi ses gelmiyor. Pist, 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 pist. Neyse bozma. Bozarım kemeri, bir bağırayım ama arkadaşlar kıyafetim de yakıyor değil mi? Sizce de bu uçak bir şey kokmuyor mu? He, ben biliyorum o ne kokuyor biliyor musunuz? Ne kokuyor? Hmm. Altını parfüm. Altını parfüm ne alaka? V I P uçağı biniyorsun. Tövbe estağfurullah tövbe. He doğru. Yo, yo, telefon çalıyor. Telefon çalıyor ya benim. Lan ne dostluk. Numara Eyşa denir, sonra onu telefon şeyini kaydettim. Sana ne? Ya bilin teki, teki midir tak mıdır aşkımdır mışkımdır nedir o? Ay düşüyorum. Bu yüzden kemeri girmiş. Ben ne sandım kameram. Video çekiyorum, ne oldu? He tamam. Peynirimi yiyeyim şöyle. Ay, çok güzel, ben bu tatlıya dayanamam ki. Birkaç saat sonra. Hmm.
Geçemiyor saat. Sayın yolcularımız, yemek servisimiz yapılmaktadır. Lütfen tabletlerinizden tabletlerinizden iMarka uygulamasını açın en baştaki ve ondan istediğiniz yemeği sipariş ediniz ve o kısmı isminizi yazırsınız. Ona göre çıkacaktır. Size ait olması o şekilde belirlenir. Belirlenir. Tamam. Hadi gel biz de şey yapalım. Tamam. Arkadaşlar kapı çaldı. Diş konmuş. Neyse devam edelim. Durun bir. Tamam, hastayım arkadaşlar, pardon. Evet şimdi. Dur, burada çıkmış. Ay ay ay, istemem. İstemem asla. Evet şimdi açayım. Master Maker uygulama. Ay nerede tablet? Tablete oturdum bacım sen. Ay ben de mi tablet? Tabii ki de. Tabii ki de oturdunuz Hazretleri. Sonra herkes tablete oturuyor. Çünkü masa koymamışlar buraya, tablet konulacak. Ay, o tabletime oturmuşum ben yavrum. Teyzeciğim otuz, yirmi dokuz yaşındasın sen. Ne, ne elli yaşındaymış gibi ses çıkartıyorsun. Evet ya. Ay nasıl acaba? Şöyle bakayım bir bakayım. Arkadaşlar sizce ne söylesek? Bakıyorum buradan ne söylesek. Hmm, görüyorum. Ay. Dıyıt dıyıt. İlk siparişimiz geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Mini kek. Mini kek, mini kek, mini kek. Bir tane mini kek sadece. Neden bir sürü çıkarttı ki bu? Bir tane de Weltel içeceği. Evet. Are you Lamasletov? İlk servisimizde ilk kişilere yemeğini getiriyoruz. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Şuradan başlıyoruz çünkü buradan vermişler. Ay, ay, ay. O teyzeciğim o sizin dedi mi? Evet yavrum benim de. Teyze yuvarlamana gerek yok. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar tabii şurada. Alın şunu hanımefendi. Şimdi bunu yolluyorum ben. Yolla. Yolla Kadir'im. Yolla. Neyse.
Ay benim için mi? Yok. Tabii ki de senin için hanımefendi. Ne yapayım, ben bunu severim. Bunu kim vermişti? Ben verdim. Ama ne kadar şey demeyin. Bu da bir şey sonuçta. Son olarak bu yolluyorum kanka, yakala. Yavaş gidiyor bu. E tabi yavaş gidecek. Milletin kafasına mı çarpsın? He doğru. Alam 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 alam. Bırak şunu. Hanımefendi alın, alın yemeğinizi. Ay çikolata en sevdiğim. Tamam. Tamam. Şimdi. Şimdi arkadaşlar. Hemen sizin siparişinizi de yolluyorum. Ay ben vejetaryenim, o yüzden böyle yiyorum. Ay hanımefendi. Hanımefendi üzerinize düşecekti, farkında değil misiniz? Benim tek farkında olduğum. Ay aman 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 aman. Bunu da ben yiyeyim. O zaman bunu da ben yiyorum. Hmm. Çok güzelmiş ya. Evet. Gece olur. Gece olur. Bu kadın hala bitiremez.
Işıklı bunlar. Evet, herkesin bitirme kamera arkası gibi bir şey oldu şu anda. Aman aman sen ışık açsın diye kıydım. Neden bu kadar çok ışık koydum diye sormayın. Lütfen. Evet. Ay arkadaşlar benim çok uykum geldi. Şimdi videoyu durdur, durduracağım. Sabah otelde görüşürüz. Nasıl bir yer olduğunu çok merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar ben oteli kendi kafama göre yaptım. Çünkü her şeyi bakıp yapamazdım değil mi? <laughs> Yani ben yapamazdım. Azıcık tembel oldum. Neyse. Canım istemiyor ama yapmak. O yüzden kafama göre bu otel tasarladım ama benim yaptığımda çok güzel eminim. Tam bu hileliği seviyorum da bir şeyimizi alıyor yani o da. Şimdi herkes uyuyor. So. Ay yana grandenim uyuyacak. Hadi. Gel biz de uyuyalım artık. <laughs> Arkadaşlar uçak kendi kendine sırlıyor. Hadi uyusun bunlar da. Bu da uçağın kontrolcüsü. Abla. Ya abla ya.
Kutu nerede?
Güneş. Güneş doğmuş. Günaydın. Arkadaşlar şu anda aşırı enerjiyim. Çünkü bugün. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada iki gün kapattım. Çünkü iki gündü. Arkadaşlar. İki günde o yüzden kapattım. Ama şimdi Rusya'dan şu anda canım ülkem geldim canım ülkeme sonunda Rusya'dan gidip. Savaş vardı. O sonuçta Ukrayna'ya geliyorlar. Ama neyse bir şey olmaz. Canım ülkem, canım havam. Canım şehir. Canım her şey. <laughs> Ay, duygulandım.
Ama ağlamayacağım. Ya inelim hadi ya. Ana rengi inzini bastık. Vuhuu, yay. Hocam bunu alsak olmuyor muydu? Vay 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 vay. Yok bir milyon. Ulan bana sabır ver. Evet arkadaşlar, biz de en son ineceğiz tabii ki. Yavru kedim ve köpeğimle ay yeni sahiplendim bana. Şunları çok tatlılar. Bu arada arkadaşlar her şeyi ben taşıyamayacağım için otelde herkesin yardımcısı oluyor. Benim yardımcımı da buraya göndermişler, yardım edecek bana. Bir tane daha birini göndermişler, o da yardım edecek. Kim biliyor musunuz? Şu anda bana diğer yardım edecek kişiyi arıyorum. Hı, buldum. Evet, bu ikisi bana yardım edecek. Tabii ki edeceğiz. Ben şunu alayım. Ben yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Hanımefendi, elinizden gelirse şunu tutar mısınız? Tabii ki de gelir elimden. Adınız neydi sizin? Emma. Emma ne? Duru Duru. Lan ne Emma'sı? Kend, kendime takma isim bulmuştum büyüyünce, Emma dernek. Soyadı aynı da ad farklı. Neyse. Tamam, gerçek adımı söylüyorum. Hüsnü'dür. Daha doğrusu Duru Duru. Duru Duru. Öğretmenim Hüsnü Duru demiştim adım. Hüsnü diye seslenmişti bana. Uy, ama artık seslenmiyor. Duru diyor bana. Evet, hadi otele geçelim. Otel gerçekten çok güzel. Evet, çok güzel otel. Geçiyoruz. Hı. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk Asel abla, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Bir şey söyleyeceğim. Siz hadi görevinize çıkın. Sen de şunları asansöre koy ve işine git, tamam mı? Yani buradaki iş. <laughs> Havuz görevlisi çok mantıklı değil mi? Evet, herkes iki kata çıkıyor. Asans, asansöre yirmi kişi sığabiliyor. Yuh.
Ben üst kata çıkmayacağım. Tamam sen abla, bay bay. Bay bay. Peki biz bunu nasıl basacağız? Ben basacağım. Ben içeride de var ya, he dolu. Asansör şeyine basmayı unutmuşum. Ay basamadım. Hı, tamam basıldı. Evet, benim odam burası değil. Benim odam burası değil. Arkadaşlar benim odam en üst katta. Evet. Evet ben, ben havuz görevlisiyim. Hemen şöyle geleyim. Biz ikimiz de havuz görevlisiyiz. Sadece sen değilsin canım. Evet. Evet. Evet sen. Tamam. Ay bir de. Ay bir de yardımcınız var lan, ben bu otelde her yıl kalırım ha. Vallahi her gün kalırım ben bu otelde. Neyse şimdi üst kata. Evet işte ben. Bizim dediğimiz oda burası. Ay. Gel biz de havuz görevine gidelim. Tamam. Haydi gidelim havuz görevine. Heh, böyle duralım. Ay bu oda çok mükemmel. Tabii mükemmel olacak. Ne sandın? Evet şimdi bu. Bir de bu sanırım şey içinde. Kıyafet. Kıyafet içinde. Ay ay. Ay ay. Ya bu oyun neden hep donuyor? Bu özelliğini donuyor sürekli. Hey, eleman. Eleman kostümünü giydirmemişiz birine. Heh, gidi Allah aşkına biriniz. Heh, oldu. Evet şimdi bunlar pek işime yaramaz. Doktor kıyafetim var arkadaşlar. Ben bilmeyenler için oyunda doktorum. Şöyle koyalım şunları şöyle. Şöyle. Bir de orada her şey vardır. Çünkü orası dur. Durdur işte dur. Anladın mı? Orası dur. Makyaj masası neden yapmadınız? Yaptıracağız, yaptıracağız. Sakin olun efendim, hemen yaptırıyoruz. Ben kriz geçmedim ki az önce ben. Hı, oldu efendim sinir. Ya senin psikolojin bozuk. Sinirlendiniz işte adın. Sinir etmek için mi yapıyorsun bana bunu?
Ya Rabbim ben kimlere denk gelmişim ya Rabbim. Allah. Ya Rabbim ya. Tamam hanımefendi, alt üstü bir şaka yaptık ya. Evet, burada dursan seni de alayım. Daha ne kadar büyükmüş burası. Hey, daha iki ruj var ya. Hı. Ben yerleştiririm, sen gidebilirsin. Teşekkürler efendim. Bir şey değil. Ben teşekkürler değilse bana. Neyse. Bir tane de çalışma masası ekleselermiş güzel olurmuş. Neyse. Koyuyorum ben kendime zaten. Masa. Özel. Kendime. Azıcık da kendime, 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 Fadime. Koy şöyle şunda. Evet. Şimdi şunu da şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Evet. Ay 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 ay. Evet, şimdi bunları buraya koyalım böyle. Ya bu neymiş ya? <laughs> Diş fırçam, evet. Kendime özel diş fırçam bile var ya. Diş fırçamı kapa koyuyorum çünkü burasının arkadaşlarından hijyenik eminim. Neden şimdi koyuyorsunuz falan demeyin. Mani. Evet, şunu şöyle koyayım. Sık şişinirim diye koydum. Evet, defter. Defter. Arkadaşlar bu ana kim mi çarptı? Sudur. Ay. Banyo için olmazsa olmazları koyuyorum. Evet. Seni.
Arkadaşlar bunları yerleştirmek çok uzun sürecek. Bitince söylerim. Arkadaşlar eşyaları yerleştirdiğim kısımları ilerletebilirsiniz sıkılırsınız eğer. Ya ben neden bunu başta söylemiyorum ki zaten. Arkadaşlar köpek, köpek, kedi falan onlar için yataklarımı da eksik etmeyeyim. Onlar da lüks bir yerde büyük. Şimdi köpekler için yok. İsyan, dükkana isyan. Bir papatya. Ay. İkinci papatya. Yatakları da burada benim. Ay. E çok yoruldular. İkisi de uyusunlar bakalım. Arkadaşlar ben de yorulmadım. Çok dincim diyemem. Şunu bırakıp uyuyacağım. Kamerayı. Çünkü çok uykum. Uyku en önemli ihtiyacımızdır. Sonra benim uyumaya ihtiyacım var. O yüzden uyuyacağım şimdi ben. Bir yemeği de inmeyeyim ne olacak? Erken erken uyurum işte. Uyanırım sonra. Durun bir şey. Durun arkadaşlar, benim şunu asmam gerekiyor. Yoksa millet benden şey yapar. Ay. Ay. Evet şimdi. Ay ya ne oluyor ya? Bak kendini bir şey sanma ha. Bir vururum yere düşersin. Ay benim bir tane kutum vardı üzerinde. Şey bant vardı. Ay, nerede, nerede?
Burada mı? Hayır. Neyse. Neyse bunu asayım da öyle uyuyayım. Uyuyacak mısınız efendim? Evet uyuyacağım. Hmm. Hmm. Duru Hanım uyuduğuna göre videoya ben son vereyim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bıyık. Böyle kapatma sesi.